Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi, çevrenizde olan birine eğer aşık olduysanız yakın olmanız için ikinizin arasına ısıtma işlemi yapılıyor. Bunu yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Tek yapmanız gereken, aynı zamanda hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum derseniz sorunlarınızda daha çabuk çözüm bulmaya çalışırım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Nohut büyüsü yapıldığında üzerinizde ağır olumsuz etkiler gerçekleşir ve ailevi ilişkilerinizi bozmaya yarayan bir işlemdir bu. Bu işlemi kaldırmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese cevap veriyorum. Ücretsiz olarak yıldızname bakımınızı yapıyorum. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp bu bakımı yaptırmak. Bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.